Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda görmüş olduğunuz viewsonic VG2440V monitörünü inceleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Monitörümüzü kutusundan çıkardık. Kutusunun içerisinde kendisinin dışında bir adet güç kablosu, HDMI kablosu, AUX kablosu ve son olarak da USB tip A tip B kablosu çıkıyor. Bunlarla birlikte kolayca siz kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelin bir tasarımına göz atalım. Başlangıçta monitörümüz 24 inçlik bir ekrana sahip. Ve bu ekranın dışında şöyle bir tasarım detaylarına genel olarak baktığımızda siyah rengin hakim olduğunu görüyoruz ve çerçevelerine baktığımızda da ne çok kalın ne de çok ince. Hatta burada gözümüze bir şey çarpıyor. Evet, üst tarafta bir adet kameramız bulunuyor. Yani çerçevenin üst tarafına bir kamera konumlandırılmış. Bu monitörümüz kendi içeriğinde hem kameraya sahip hem de mikrofonu bulunuyor. Ön tarafta ayrıca iki adet de hoparlör kullanıcıya dönük şekilde konumlandırılmış. Şöyle ön tarafa baktığımızda gayet kullanışlı bir monitör gibi duruyor. Yine menü tuşlarımız ve açma kapama düğmemizde bir bildirim ışığımız bulunuyor. Bu menü tuşlarımız yine kullanıcıya dönük şekilde ve monitörümüz çok fazla ergonomik özelliğe de sahip. Tabi bu detaylardan da yine bahsedeceğim. Şöyle tasarım özelliklerine baktığımızda 130 mm yükseltilebiliyor ve birçok döndürme açısına da sahip. Kare şeklinde bir ayak görüyoruz. Burada VG Collection yazımız bulunuyor ve parlak siyah detayları mevcut. Yani tasarıma baktığımızda evet, monitör gayet güzel duruyor. Masada kendisini iyi bir şekilde tutuyor. Arka tarafına baktığımızda da arka tarafta bizleri burada yine parlak siyah detaylı bir ViewSonic yazısı ve bizim monitörümüzün çıkışları bulunuyor. Gelin bu çıkışlara bir göz atalım. Monitörümüzün bir adet güç girişi, bir tane DisplayPort yuvası, HDMI 1.4 yuvası, 3.5 mm ses giriş ve çıkış yuvaları, bir tane USB tip A yuvamız, onun yanında da USB tip B yuvası bulunuyor. Sol tarafında iki adet USB tip A yuvası bulunuyor. Yani siz buradan da rahat bir şekilde herhangi bir şeyi buradan bağlamak istediğinizde rahatlıkla buradan da bağlayabiliyorsunuz bilgisayarınıza. Ve son olarak da VGA yuvası görüyoruz. Bu VGA yuvası ile birlikte de siz eski bir kasanızda bile bu monitörü çok kolay bir şekilde bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Yani bu monitör biraz daha ofis ortamına, ev ortamına uygun bir monitör. Yani siz bu monitörü alırken daha çok bir oyuncu monitörü hevesiyle almamanız lazım. Yani görmüş olduğunuz gibi üzerinde kamerası bulunuyor. Birçok kullanım kolaylığı bakımından baktığımızda işte hoparlörü, mikrofonu gibi şu anki günümüz dünyasındaki birçok kullanıcının ihtiyaçlarına yönelik bir monitör olmuş. Evet, şimdi bir böyle bir hani ergonomik demişken şöyle bir neler yapabiliyor bunlara bakalım.
Bizim monitörümüz sağa ve sola 120 derecelik bir dönme açısına sahip. Ve bu dönme açısında standından bağımsız şekilde hareket edebiliyor. Yani ben bunu çevirdiğimde hiçbir şekilde standa hareket etmeden kolayca sağ ve sol dönebiliyor. IPS panel kullanılmasıyla da birlikte kendisi IPS panele de sahip. Siz 178 derecelik görüş açısıyla sağa ve sola çevirdiğinizde görüş kaybınız olmuyor. Yani ekrandaki görüntüyü her zaman net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunların yanında tasarımsal özelliklerinde -5 ila 40 derecelik öne ve arkaya eğilme açılarına sahip ve pivot konuma da gelebiliyor. Pivot konuma gelmesiyle de siz bunu kolayca birçok işinizi adapte de edebiliyorsunuz. Peki bu hani kamerasından biraz bahsedeyim. Çünkü ergonomik olarak kamerasında da bazı detayları mevcut. Şimdi kameramızın çok güzel bir kaydırmalı bir kapağı bulunuyor. Yani siz bir görüşmeyi tamamladınız. Artık görüşmeden sonra kameranızı kapatmak istiyorsunuz. Yani uygulamayı kapattıktan sonra evet kamera devre dışı kalıyor ama siz yine daha güvenilir olması açısından ne yapabiliyorsunuz? Kapağıyla direkt kamerayı kapatabiliyorsunuz. Ve buradaki bu kaydıraklı kısımda siz 5 derecelik eğim açısında kamerada siz görüntünüzü yansıtabiliyorsunuz. Yani 5 derece öne, 5 derece arkaya doğru eğebiliyorsunuz. Burada pek fazla ince detay ayar yapmak mümkün değil. Onun yerine siz bir açıyı ayarlarsınız burada. İşte biraz geriye doğru yaparsınız. Monitörünüzü daha böyle kullanışlılık bakımından daha fazla hareket edebildiği için monitörü biraz daha hareket ettirerek o görüntünüzü o anda ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki de bu kutusundan USB tip A tip B kablosu çıkıyor demiştim ya. Bu kamerası ve mikrofonu aktif etmek için bizim arkasındaki yuvalarından USB tip B kısmını monitörünüze takıyorsunuz. USB tip A kısmınızı da bilgisayarınızın kasasına taktığınızda, işte bu başka bir laptopunuzda da olabilir. Bununla birlikte bağladığınızda direkt olarak artık kamera ve mikrofonunu kullanabilir hale geliyorsunuz. Şimdi tasarımsal özelliklerine baktığımızda biraz boyutlarından bahsedeyim. 130 mm yükseltme ayarı bulunuyor ve 130 mm yükseklik ayarı en tepedeyken bizim monitörümüzün 549 mm genişliğe, 536.78 mm yüksekliğe, 206 mm de derinliğe sahip. Yani boyutları bakımından 24 inçlik monitörümüz çok şık duruyor masanızda. Yani ne çok büyük duruyor ne de çok küçük. Yani tam ideal bir kullanıma hitap ediyor diyebilirim. Çünkü baktığımızda tasarımsal olarak ben çok beğendim. Şimdi bizim monitörümüzün tasarımsal detaylarından bahsettik. Arka tarafında ayrıca VESA yuvalarını da bulunuyor. Siz o şekilde de kullanabilirsiniz. Monitörümüzün hareket edişinde, yani bir sağ veya sol çevirirken hani ekranımız ayağından bağımsız hareket ediyor ya. Diyelim siz masanızda daha fazla yer kullanmak istiyorsunuz. İşte diyelim bir defteri çapraz kullanıyorsunuz ya da klavye çapraz tutuyorsunuz. Bu çapraz tutma, siz ayağı çapraz bir şekilde ayarlayıp monitörünüzü düz bir şekilde kendinize doğru ayarladığınızda Kullandığınız alanı daha maksimum bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Böylelikle de size birçok böyle kullanım kolaylığı sağlamış olunuyor. Menü tuşlarıyla da kolayca ayarlar yapabilmeniz mümkün. Yani siz burada bağladığınız HDMI, DisplayPort, VGA girişleri arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Görüntünüzün buradaki işte kendiniz bir parlaklık ayarı, kontrast ayarı yapabiliyorsunuz. Ve bunlara ek olarak da kendi içerisindeki hazır görüntü modları arasında kolaylıkla geçişler yapabilmeniz mümkün. Menüsü Türkçe olduğu için de Türkçe ayarlarla da bunları değiştirmek gayet basit. Şimdi tasarım özelliklerinden bahsettik. 24 inçlik IPS panel bir monitörümüz bulunuyor. Bunun teknik detaylarına inecek olursak 60 Hz yenileme hızı bulunuyor. ViewSonic VG2440V Full HD ekran çözünürlüğüne sahip, yani 1920'ye 1080'lik bir ekran çözünürlüğü sunuyor. Bu monitörde hani bir oyuncu monitörü edasıyla almamamız gerekiyor. 60 Hz yenileme hızı normal bir kullanıcı için, yani bir günlük ev kullanımında olsun, bir ofis ortamında kullanacağı kişi için 60 Hz yenileme hızı gayet yeterli. Bunda oyun da oynarsınız. Yani bu illa oyun oynayamazsınız diye bir şey yok. Sadece rekabetçi bir oyuncuysanız 60 Hz yenileme hızı tabii ki de size yetmeyecektir. Ama normal bir kullanımda gayet güzel bir performans var. Çünkü IPS panelle birlikte renkler daha canlı, daha net ve daha güzel görünüyor. Siz yani TN panel bir monitör almaktansa IPS panel bir monitöre geçtiğinizde hem gördüğünüz görüntünün kalitesi artmış oluyor hem de verdiğiniz parayı daha çok hak etmiş oluyor. IPS panel monitör aldınız ve ofis ortamında kullanacaksanız sizi webcam almaktan kurtarıyor, mikrofon almaktan kurtarıyor. Belki de kulaklık almaktan bile sizi kurtarıyor diyebilirim. Çünkü ön taraftaki 2 wattlık 2 tane hoparlörü size biraz daha yetecektir normal kullanımlarda. Monitörümüzün 250 kandela bir parlaklığı bulunuyor. Yani siz bunu bir ev ortamında kullanırken işte güneş ışıklarının yansımasında herhangi bir görüntüde kayıp oluyor mu? Hayır. Gayet parlaklık seviyesi iyi derecede. Çünkü buradaki en büyük özelliklerden birisi IPS panelli renklerin canlı olması ve net bir şekilde siz bunu görüyor olabilmeniz çok fark yaratıyor hani görüntü açısından. Bunlar ek olarak yine tabii ki de bizim kullanıcının gözünü biraz daha yormayan, kullanıcının göz sağlığına daha dikkat eden teknolojileri de destekliyor. Yani burada Low Blue Light ve Flicker Free teknolojilerini de kendi içerisinde barındırıyor. Yani işte bu biraz daha gün içerisinde bir masa başında, monitörde işte diyelim bir Zoom görüşmesi, Discord olur, Skype görüşmelerinde siz monitörden işte kamerasını kullanayım, mikrofondan işte karşı tarafa sesim iletilsin. Bunun gibi birçok şeyi ve uzun süreli kullanımlarda hem göz sağlığınıza dikkat ediyor, ergonomiklik açısından birçok şekilde siz monitörü sağa sola, yukarı aşağıya rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Ve bunlara ek olarak da sizi bazı parçaları almaktan da kurtarıyor. Yani neredeyse üçü bir arada, dördü bir arada diyebileceğimiz bir monitör tipi olmuş. 24 inç büyüklüğü de gayet güzel. 5 MS'de GTG değerimiz buluyor. Yani griden griye geçiş değeri. Yani bu monitörde siz tam olarak bir oyun monitörü veya tam olarak da bir tasarımcı monitör olarak almayacaksınız. Yani bu daha çok bir iş ofis monitörü.
Bu günümüz hayatında çok kişi artık uzaktan çalıştığı için ne yapıyorsunuz? Siz eski bir kasanız varsa VGA girişi sayesinde bu monitörle birlikte daha iyi bir görüntüyle çalışma imkanı sağlıyor. Ya da tamam, yeni bir kasanız var. HDMI kablosu veya DisplayPort kablosuyla bağladınız. Ve bu bağlamanız esnasında da siz ne yapmış oluyorsunuz? Sizi bir webcam aramaktan kurtarıyor. Webcam aramanın dışında mikrofon almaktan kurtarıyor. Hatta belki kulaklık almaktan da kurtarıyor. Kameramızın şimdi gelin bir performansına bakalım. Kameramız 2 megapiksellik Full HD bir konferans kamerası. Bakalım şimdi onda hem görüntümüz nasıl hem de sesi karşı tarafa nasıl aktarıyor. Bir de bunu dinleyelim.
ViewSonic VG2440V'nin kamera ve mikrofon testine hoş geldiniz. Şu andaki görmüş olduğunuz görüntü ve almış olduğunuz ses tamamen monitörün kendi üzerinden gerçekleşiyor. Yani kamerasına baktığımızda 2 megapiksellik Full HD kamerasının görüntüsünü ben gayet beğendim. Renk canlılığı olarak ve şöyle bir kalite olarak baktığımda gayet iyi duruyor. Tamam, kenarlarda biraz böyle buralarda herhangi bir grainlenme olabiliyor ancak bu çoğu laptop kamerasında bile görmüş olduğumuz bir şey. O yüzden ben normal bir kullanıcı görüntü olarak yeteceğini düşünüyorum kameranın. Acaba mikrofonumuzun ses performansı nasıl olduğunu da tabii ki de kayıt ettikten sonra göreceğiz. Sizlerin de kamera ve ses olarak performansını beğendiniz mi? Eksi olarak gördüğünüz şeyler var mı? Bunları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi kameramızın kolayca şuradan üst tarafta 5 derecelik bizim öne ve yani öne ve arka olarak eğme açılarımız bulunuyor. Buradan siz ince ayar yapabilirsiniz. Ya da mesela şu anda ben böyle bıraktım. Monitörümü de kolayca hareket ettirebiliyorum ya. Burada öne ve arkaya böyle hareket ettirerek de ben görüntümü kolayca ayarlayabiliyorum. Bunlara ek olarak istemediğim bir durum oldu. Ben görüntümü buradaki kayar kapak sayesinde kapatabiliyorum. Onun dışında sesimde ortamda istemediğim bir gürültü oldu. Yani bir mesela uzaktan eğitimdeyim. İşte ders dinliyorum. Hoca da tabii ki de kamerayı ve mikrofonu zorunlu açık tutmamı istedi. Bu sefer de evde bir mesela bir elektrikli süpürge çalıştığında ne olacak? O gürültüyü engellemek amaçlı siz hemen buradaki monitörümüzün ön taraftaki menü tuşlarından mikrofonu sessiz yani az önce ben kendimi sessiz aldım ve siz bunların hiçbirini duymadınız. Bu özelliğiyle gayet güzel çalışıyor. Ben kamera performansını çok beğendim. Umarım sesi de gayet iyi alıyordur. Ben hani ortamdaki bir oda ışığında bile gayet canlı, güzel bir görüntü vermesi gayet hoş olmuş. Şimdi de gelin videomuza devam edelim.
İzlemiş olduğunuz videoda gördüğünüz gibi bence gayet yeterli bir kameraya sahip. Çünkü günümüz laptoplarında bile bu tarzda bir görüntüyü aldığımızda biz şikayetçi olmuyoruz ve bunda da öyle bir görüntüyle karşılaşınca bence gayet yeterli. Çünkü biraz daha bizi Hani kullanım kolaylığı açısından o anda kurtarabilecek bir seviyede. O yüzden ben gayet beğendim. Şimdi bu monitörde eleştirilebilecek şeyler var mı? Yani birçok kişide belki artık günümüz dünyasında fiyatlar çok eleştiriliyor. Ancak bu fiyatların hani markalardan bağımsız olarak ülkemizdeki döviz kurları, gelen zamlarla birlikte bu fiyatlar biraz da yükselmiş durumda. O yüzden hani bazı kişilere göre fiyatlar yüksek gelebilir ama şimdi baktığımızda bunun ayarında 24 inç IPS panel bir monitörde siz hem kamera hem mikrofon olsun istiyorsanız fiyatları aşağı yukarı birbirine yakın. Bu monitörde de siz sadece bir monitör alacak olsanız yanına webcam, mikrofon, kulaklık gibi parçalar eklediğinizde belki bunun fiyatına yükseğine de gelebilecektir. Sizi biraz daha vakit olarak da daha fazla zaman kaybetmenizi sağlayacak. İşte bu tarzda bir ViewSonic VG2440V monitörle birlikte siz tüm bu harcamalarda daha kendinizi zaman olarak kurtarmış oluyorsunuz. Yani bir ofis yerinde siz toplu bir şekilde çalışanlarınıza bir monitör alacaksınız mesela. Ne yapmış oluyorsunuz? Hiçbir şekilde kamera, mikrofon arama derdi olmadan bu monitörle birlikte tüm o parçaları teker teker aramaktansa bir bütün halinde siz çalışanlarınıza bunu verebiliyorsunuz. Bu ev kullanımı için de aynı şekilde geçerli. Ön tarafta çok güzel düğmeleri bulunuyor. Yani siz istemediğiniz anda ön taraftaki mikrofonu sessize alma tuşuyla birlikte direkt olarak mikrofonu muteleyebiliyorsunuz. Yani istemediğiniz bir durum anında hemen ön taraftaki tuşlara basıp kolaylıkla mikrofonunuzu sessize alabiliyorsunuz. Hoparlörün seviyesini buradan kolayca ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca V-Display Manager yazılımıyla da uyumlu çalışıyor. Bu VG Collection demiştim değil mi? Standında böyle bir yazısı var. VG Collection modellerine özel V-Display Manager uygulamasıyla birlikte siz bölünmüş ekranları kolayca oradaki hazır şablonlar üzerinden kolayca kullanabiliyorsunuz. Yani buradaki hazır şablonlarda işte sağ üst köşeye Word dosyanızı koyarsınız. Sol köşeye işte tarayıcınızı eklersiniz. Sağ alt köşeye müzik dinliyorsanız o anda müzik uygulamanızı eklersiniz. Bunun gibi şablonlarla birlikte siz bölünmüş ekran uygulamasını kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Otomatik başlat özelliğiyle siz hangi şablonda hazır bir şekilde hangi uygulama açılacağını istiyorsanız otomatik bir şekilde siz bunu kaydettiğinizde bizim monitörümüzün yazılımı bununla birlikte de uyumlu çalışıyor. Yani bir bakıma ön taraftaki menü tuşlarının monitörün yazılımıyla birleştirilip bize öyle bir uygulama sunuluyor. Yani siz oradan görüntü modlarını da değiştirebiliyorsunuz. Yani bu VG serisindeki bu özel yazılımla birlikte siz yani çoğu şeyi biraz daha kolaylaştırmış da olabiliyorsunuz. Monitörümüzle alakalı son fikirlerimi söyleyecek olursam da siz daha çok evinizden uzaktan bir çalışma İş modeline sahipseniz veya uzaktan bir eğitim alıyorsanız, işte bir görüntülü konuşma, görüntülü konferanslar düzenliyorsanız bunlara da katılmanız gerektiğinde bu monitörle birlikte çok kolay bir şekilde hem kamera hem mikrofon hem de hoparlörünü rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Görüntü bakımından da kaliteli olması, IPS panel olması buna artı özellikler de kazandırmış. Yani şöyle baktığımızda gerçekten hem bir ofis monitörü hem de evde kullanabileceğiniz gayet kullanışlı güzel bir monitör olmuş. Bizim incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.